Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te nasıl para kazanılır onu öğreteceğim. Arkadaşlar, normalde çok kolay. Hemen gösterelim. İlk önce evimizden çıkalım. Paramızı görelim bakalım. Bakalım paramızı hemen. Şöyle. İn aşağı abisi. Yok, şuna geleceğiz ilk önce, tıkla. Sonra en aşağı ineceğiz. Buna geleceğiz. Arkadaşlar, bakalım ne kadar paramız var. Evet, şu an burada görüyorsunuz 79 T dolarımız var. Şimdi size göstereceğim. Şöyle hemen hem silah alıp hem de para kazanabileceksiniz arkadaşlar. Hemen arabamıza girelim. Şöyle. Aa, ne oluyor? Şöyle gidelim. Arkadaşlar, gideceğiniz yer hemen göstereceğim şimdi. Gideceğiniz yer istediğiniz gibi. Bura mesela. Silahçı. Arkadaşlar, Ammunition'a gideceksiniz. Yani silahçıya. Şu abi ezmeyelim de arkadaşlar. Ammunition'a geçeceksiniz. Buradan. Hemen oraya gidelim arkadaşlar. Şöyle. Git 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 git. Evet arkadaşlar. Gidelim hemen. Aa, dönmemiz gerekiyor. Şuradan dön abisi. Dön buradan. Arkadaşlar, yaptığımı görünce çok çakalsın <laughs> diyeceksiniz. Çok güzel olacak. Arkadaşlar, para kazanmak için bunu yapmanız lazım. Bak yani ya. Neyse. Pardon abicim, pardon. Eğer adam ölseydi hak yerdik. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen silahçıya gideceğiz. Ammunition'a. Bu çok güzel bir para kazanma şeyi. Arkadaşlar, ilk önce Ammunition'a geldiniz ya. İlk önce bir silahlara bakalım arkadaşlar. Ondan sonra ne yapacağımızı göstereceğim size. Gir abi içeri. Gir gir gir. Gir abisi içeri. Aynen. Arkadaşlar, ilk önce silahlara bir bakalım. Neler var. Abisi, ben şunu bir alsam mı? Alabilir miyim? Yok. Param yok. Abicim, ne yapıyorum? Evet arkadaşlar, ilk önce ben bunu almıştım. Şuna alacağım. 8 diyor arkadaşlar. Şundan alacağız.
Aldım. Şu. Yani bu aynen. Arkadaşlar, şunu hemen aldım. Bak şimdi ne yapacağımı göreceksiniz arkadaşlar. Şu an altta adamlar var. Bir dakika arkadaşlar, şunu deneyelim mi? Yok be. Denemeye gerek yok. Sizi şey yapmayalım. Hızlı bir video olacak. Hemen buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Çıktık, ne oluyor lan? Nerede abisi adam? Bakalım mı be? Adama bak. Arkadaşlar, şimdi dışarı çıktınız ya. Dışarıya çıktınız. Hemen elinize silah alın. Ve ne yapacağınızı göstereceğim. Adama silah doğrultun ilk önce. Adama silah doğrultun. Adam size böyle sıkmaya başlayacak. Siz de hemen, Allah, bir dakika bir dakika, adam sıkıyor sıkıyor. Hemen şöyle telefona geçeceksiniz arkadaşlar. Gir telefona, bas. Git git git. Hemen servise gireceksiniz. Adam şu an bize doğru sıkıyor.
Hello, this is 911. What emergency service do you require?
Evet arkadaşlar, buradan polise tıklayacaksınız arkadaşlar. Bakın, polis olması lazım. Polis olmazsa olmaz.
Thank you. Police officers are en route to your current location.
Arkadaşlar, evet. Arkadaşlar, polis geliyor. Silahı bırakalım. Adam hala içeride şu an. Bizi bekliyor. Polis gelecek. Neler olacağını göreceksiniz arkadaşlar. Polis abimiz nerede acaba? Evet, şu an ben onun sesini duyuyorum. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum. Arkadaşlar hızlı bir şekilde polis geliyor. Ha, geldi. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi polis geldi. Polis arkadaşlar şu an geliyor hızlı bir şekilde. Evet, gerçekten polis çok hızlısın. Nereye gidiyorsun lan? Aa, bastı la. Bastı gitti, bir daha çağıracağız o zaman. Arkadaşlar, çok güzel bir şey olacak. Adam hala içeride mi sıkmaya başlıyor.
Hello, this is 911. What emergency service do you require?
Bakalım arkadaşlar, hala içeride mi? Lan. Bu ne oğlum? Allah, bir dakika, adam içeride. Yok. Arkadaşlar, adam yok.
Aa, bunlar niye buradan sıkıyor? Aa. Ne oluyor oğlum? Heh. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Adam ölmüş ki lan. Adam ölmüş, silahını da aldım. Aldım mı bu arada silahını onu? Aldım. Abi çok iyi. Arkadaşlar ne yapacağınızı göstereceğim şimdi. Adam polis çağıracaksınız. Adam burada ölecek. Ve siz içine sıkacaksınız sadece. Evet. Şu an burada arkadaşlar. Öldük ya. Arkadaşlar ne olacağını görmeniz lazımdı. Parayı alıp hemen kaçacaksınız. Arkadaşlar. Biz şu an hastanede doğacağız. Ben hemen oraya gidip ne yapacağınızı göstereyim arkadaşlar. Hemen geçelim. Arkadaşlar geldik şu anda. Şeydeyiz. Ammunition'da. Abimiz burada. Hemen biz bir çıkalım. Arkadaşlar ne yapacağımı göreceksiniz. Az önce yaptığımızı yapacağız. Abi silah çek. Bir dakika, çekemedik arkadaşlar. Abi silah. Aç şu kapıyı abisi. Açtık arkadaşlar. Aç şurayı. Aynen. Arkadaşlar bakın. Adama şöyle silah çekin. Yeterli olacak. Tabii inşallah. Abiciğim. Şöyle adama silah çekeceksiniz sadece arkadaşlar. Ama arkadaş bir görmüyor ki arkadaş. Arkadaşım görmüyor musun silahımı? Bak bak bak. Adam böyle silah çekin. Ah. Arkadaşlar böyle yapmaya başladı an. Direkt. Direkt polis. Direkt polisi arayacaksınız arkadaşlar. Emergency service. Hemen. Hemen arkadaşlar.
Hello, this is 911. What emergency service do you require?
Arkadaşlar adam hala. Allah, bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar adamlar ne yaptı? Yuh. Abilere bak ya sen. Arkadaşlar ben bir gidip geleyim o zaman oraya. Arkadaşlar geldik. Az önce şimdi poligon yaptım. Çünkü poligon yapmazsam burada olmuyormuş. Şimdi o zaman şov başlasın arkadaşlar. Diyoruz. Buradan şöyle daha bir şey yapmadık kanka.
Ha, yapıyor artık. Silah sıkıyor abi. Tamam, hemen arıyoruz. İnşallah adamlar yoktur. Ben yani yok diye gördüm en son. Varlarsa AP yedik arkadaşlar.
Hello, this is 911.
Yine olmaz.
What emergency service do you require?
Hemen polis diyeceğiz. Arkadaşlar, para kazanmanın en kolay yolu bu. Size söyleyeyim. Arkadaşlar.
Thank you.
Polis diyoruz.
Police officers are en route to your current location.
Evet. Oldu. Silah çektik. Adam hala silah sıkmaya devam ediyor diye biliyorum. Ki aynen. Hala silah sıkıyor. Polis gelince buraya yine içeriye girmeye çalışacağım. Polislere göstermek için. Arkadaşlar. Ben de çok güzel olacağım. Tabii polisler geliyor mu abi? Bu saatte bekle. Oo, kaç kaç kaç. Hala sıkıyor. Aa, geliyorlar arkadaşlar. Abim sıkıyor. Arkadaşlar bakın. İçeri girecekler. Arkadaşlar şov başlıyor. Polis abim gir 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 içeri gir. Ben sıkayım mı? Hop ben sıkayım. Of, çok kötü sıkıyor. Çok kötü sıkıyor. Aha, arkadaşlar bu kadar basit. Bu kadar basit arkadaşlar. Burada da arkadaşlar normalde onlar kasaya sıkıyor ama sıkmadılar. Ben şimdi onları bekleyeceğim. Silah alayım arkadaşlar ben elime. Arkadaşlar onları bekleyeceğim gitmelerini. Onlar gidince buraya sıkacağız arkadaşlar ve paraları alacağız arkadaşlar. Bu kadar basit. Hiç soygun falan yapmanıza gerek yok. Bakalım gittiler mi? Çek abi silahı. Okey. Gittiler mi? Çok güzel arkadaşlar, gitmişler. Hemen şöyle içeriye giriyoruz. Tabancamızı alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tek sıkıda hop aldık. Bakın arkadaşlar, yukarıda gördüğünüz gibi 130 TL'miz oldu. Görmeyenler için hemen göstereyim arkadaşlar şöyle size. Görmeyenler için şöyle in aşağı. Aynen. Bakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz 130 dolarımız var. TL diyesim geliyor hep. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani arkadaşlar para kazanmanın en kolay yolu bu. Ben her zaman böyle yapıyorum. İki tane yer hazırlıyorum. Burada adamları soyuyoruz işte. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.